Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber bir dizi çekmeye karar verdim ve o diziyi çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Ama bu evcil hayvanlarla olacak bir dizi. Yani petlerim, petlerim ne yapıyor? Şurada zaten birkaç tane petim var. Bunlar ne yapıyor ben yapacağım. Evet. Evet, ne yapıyor? Hemen bakacağız. O zaman izleyelim ve görelim. Ay biraz gezeyim ben ya. Gezeyim. Bu arada arkadaşlar dizi kar- karakterlerini tanıtmadım. Tanıtayım. Evet, tam şuradaki kedi. Öndeki kedi. Bunun adı Sarı. Evet. Şu dizide üç tane karakter olacak. Pardon, bu değil. Bu kim? Bir tane de bu olacak. Bunun ismi bunun ismi Şeker bunun ismi. Bunun adı da ee, bu da Işıl. Evet, başlıyor. Bu arada arkadaş bu arada arkadaşlar e, bu dizide hepsinin kafasında bu olacak. Çünkü bunlar e, bunu takmak istemiş. Öyle. Öyle. Evet. O diyor ki aa canım çok sıkıldı. Neyse başlıyoruz. Ay ne yapsam ya? Sıkıldım. Biraz gezsem ne olur ki yani? Değil mi? Zaten zaten şeker de yok. Sarı da yok. Neredeler kim bilir? Neyse ya, minik minik ayaklarımla gideyim. Bir bakayım ya ne olmuş. <gasps> yirmi pil ver diyor. Biz buna kanamayız ya, değil mi? Neyse şöyle bir gideyim ben. Bir gezeyim ben bir. Ben bir gideyim. <gasps> Bak ne güzel Işıl Sumi. Ay çok tatlı. Ay ne güzel ya. Ne güzel. Acaba bende de olur mu? İsmi de ama ama gelmiş. Ne güzel ya. Ne güzel. Neyse gideyim ben. Ya da gitmeden önce bir durayım ben. Ay ne güzel bunlar. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ne güzel yerler. Ay ben geldim kapıda. Kapıda, kapıda Işıl'la karşılaştım da.
Ay, ay ne güzel kapıda ışıkla karşılaştım. Ay ne güzel bir şey bu ya. Ben gideyim mama yiyeyim. Ya da ya da kediler su içmeyi çok sever. O yüzden su içmeliyim. Su hayatı canlandırır. Kendime atasözü oluşturdum. Bravo. Ay, kolilere girmeyi çok severim ben. Hemen şu ilk koliye de ben girmem lazım. Ay gireyim ben şunlara. Girdim mi kolye? Evet kolideyim ben şu an. Ay çok zordu ya, yumurtaları kıracaktım. Ay yumurtaları kıracaktım. Nil P K X'te. Merhaba Nil P K X'te. Ay bunlar da hiç beni umursamıyor ya. Gökkuşağı başıma. Kaldım böyle gidiyorum ben ya. Aslında böyle de olmamak gerek ama ne desem yani. Aa, kutumu. Ay kutuya gireceğim ama kutuya girmişler ya. Kim girdi acaba? Belki de içinde yemek vardır. Ay ay. Ay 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 ay. Aa, şurada bana benzeyen çok garip birisi var. O kim ya öyle? Dur, dur şöyle gideyim ben. Nerede? Heh, bakıyorum. Aynı benim gibi arka kısımda aynı ya. O kim acaba? Bir bakayım. Ay çok da garip gözüküyor, gözüküyor ya. Bir bakayım ya ben bir. Ay ne garip ya bu. İçinde pembe var. Mavi var. Sonucuma kırmızı var. Lacivert var. Sonucuma gene kırmızı var. Sonucuma bir de beyaz var. Çok güzel bir beyaz var. Ama yüzü beyazla karalanmış. Sonra kırmızının dışında şöyle bir siyah var. Ay ne garip bir ya bu. Ay önümde de bir karınca var. Yiyeyim ben onu ya. Hemen gidip yutmam lazım onu. Çünkü aç. O yemekler doyurmuyor insanı, değil mi? Değil mi? Yani. Şöyle gideyim. Atladı atladı ya. Ben nasıl yiyeceğim onu ya? Ay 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 ay. Kaçtı ya. Of ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ve evet, hoşçakalın. Bu arada bugün saat kaç bir bakmam lazım. Ay çok mutluyum ya. on dört, on beş, on altı. Son üç saat kaldı. üç saat sonra sıfır sıfırda ben Yok. Evet arkadaşlar, bir şunu bilmek istiyorum. Ha, neyse arkadaşlar, abone olun, like atın ve hoşçakalın. Ben burada kaldım.